Selamlar. Mükemmel bir akşam vaktinde Üsküdar'dayız. Gördüğünüz gibi Marmaray'dan çıkıyoruz. Tam hava kararmaya yakın bir zaman. Gördüğünüz gibi meydan yine kalabalık. İnsanlar burada oturup dinleniyorlar. Zamanı buralarda geçiriyorlar. Umarız herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Çok önemli bir şey gerçekten. Çünkü emin olun ne zaman ölümün bizi yakalayacağı belli değil. Bilmiyoruz. O gün gelmeden biz elimizden geleni yapalım. Hem de fazlasını yapmaya çalışalım. Çok önemli gerçekten. Hani aşırı önemli olan bu konu insanlar tarafından pek dikkate alınmıyor. Sağlığımız çok önemli yani. Kaybettikten sonra bir anlamı yok oturup uğraşmanın. Yani çok lüks arabalara binmek, çok lüks yaşamak, şatafat, şaşa içinde oturmak, kendini çok yüksek görmek. Belki de bu dünyanın geçici menfaatinin cahillere yansımasıdır. Öyle diyelim. Asıl zenginlik o takva elbisesidir. Bunu unutmasınlar yani. Fazla mal mülk sahibi olmak değildir yani. Bu nedenle biz elimizden geleni yapalım dostlar yolda. İnsanlara da örnek olalım. Doğruyu da her zaman söyleyelim. İnsanlar alınırsa alınsın, önemli değil. Doğruyu söyleyelim biz. Görüşmek üzere.